Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Huobi Global'de Prime List'e çıkacak olan Ertha Token'dan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tip haberleri takip etmek için bizi Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi, ayrıca kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım. Öncelikli olarak Huobi Global'de yeni bir token'ın ön satışı geldi Prime List'e. Ertha Token, B S C ağında üretilmiş olan gene Play to Earn şeklinde olan bir Metaverse projesi. Eğer Huobi Global'de bir hesabınız yoksa aşağıya indirimde referans linkimizi ekledik. Oradan girip üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki son dönemde launchpad'ler ve ön satışlarla piyasada çok fazla miktarda Metaverse projeleri oluştu ve bunun dışında da bu ön satışların getirdiği çok büyük bir hype var. Çünkü ilk çıkış anında bütün tokenlarda çok yüksek değerlenme oranlarını görebiliyoruz. Daha öncesinde Huobi Global'de Decimated Token da yirmi x gibi bir fiyatlanmayla piyasaya çıkışını gerçekleştirdi. Daha öncesinde Huobi'de yapılan ön satışlarda da gene on katı yirmi katı gibi oranları biz rahatlıkla görebildik. Şimdi biz neden buradaki ön satışları size getiriyoruz? Çünkü katılım şartları oldukça basit ve katılımın sonunda da iki tür katılım var. Bunlardan da bu şansınızı deneyebilmeniz, basitçe deneyebilmeniz için. Şimdi şartlarını biraz sonra tekrar detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle biz Ertha Token'ın ne işe yaradığını ve ne gibi amaçları olduğuna bakacağız. Bunlara baktıktan sonra diğer projenin detaylarını incelemiş olacağız. Şimdi Ertha Token bir Play to Earn oyunu, yani bir, bir Metaverse projesi. Bu projede gene Cyberpunk ve buradaki distopya ile birlikte oyun içerisinde oynuyorsunuz. Burada diğerlerinden farklı olarak otuz beş bin hektarlık alan, yani aslında her bir alanda yeniden şunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu alanda oyuncularınızla birlikte ya da sizle birlikte bir ekip oluşturuyorsunuz. Burada oynayarak N F T'ler kazanıyorsunuz. N F T'ler sonucunda da Ertha Token kazanarak bu şekilde oyun ekonomisine katkınız bulunuyor. Bunun dışında tabii ki oyunu oynuyorsunuz. Oyunun temel özellikleri bu. Tabii ki yok olmuş bir dünyada geçiyor oyun. İşte burada çeşitli olayları, görevleri, aktiviteleri yerine getiriyorsunuz ve bu şekilde de oyun içerisinde aktivitelerle birlikte hem oyunda token kazanmış oluyorsunuz hem de ekiplerinizi geliştirerek ekiplerinizle birlikte daha fazla alana hükmetmeyi sağlıyorsunuz. Temel özellikleri aslında bu. Şimdi total arzı iki milyar adet olan bir token'dan bahsediyoruz. Bunun sadece ilk etapta sadece yüzde beşi, yani yüz milyon token adedinde bir adet piyasaya çıkacak. Bunun da Çok az bir miktar, yani yüzde bir yüzde ikilik bir miktarı Huobi Prime List'te ön satışa çıkmış olacak. Biz şimdi ön satış şartlarının hepsine tekrardan bakalım. Burada çıkacak olan miktar yirmi milyon adet, yani Huobi Global'de Prime List'te. Bunun sekiz milyonunu çekilişle dağıtacaklar. on iki milyonunu da H T token, Huobi token tutanlara dağıtacaklar. Buradaki dağıtım miktarında da temel mantık şu şekilde. Günlük iki yüz dolarlık işlem hacmi sağlamanız gerekiyor. Bunun ön satışına herhangi bir Huobi token tutmadan katılabilmeniz için. Bu ne demek? Yani günlük iki yüz dolarlık al sat işlemi yapacaksınız. Bakın burada kar ya da zararı önemli değil. iki yüz dolarlık hacim oluşturmanız gerekiyor. Her alış da bir hacimdir, her satış da bir hacimdir. Yani siz yüz dolarlık bir alış ve satış işlemi gerçekleştirdiğinizde dolayısıyla iki yüz dolarlık bir hacim gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hacimin başlangıç tarihi olarak da yirmi dokuz Aralık'ı kabul etmiş. Yani yirmi dokuz Aralık'tan dört Ocak'a kadar, ki bu arada dört Ocak'ta ön satışı gerçekleştirilecek. Her gün iki yüz dolarlık hacim yaratmanız gerekiyor. Ya da toplamında bin dört yüz dolar olduğunu varsayalım. bin dört yüz dolarlık hacim yarattığınızda da ortalama iki yüz dolara gelmiş oluyorsunuz. Daha geç katılacaksınız, daha yüksek hacim yaratmanız gerekiyor. Yani bunu unutmayın, ortalamaya böldüğü zaman yirmi dokuz Aralık dört Ocak arasında baktığınız zaman günlük iki yüz dolara eş geldiğinde siz elli dolarlık çekiliş hakkına katılabiliyorsunuz. İkinci turum ise burada, şurada detaylarını göstereyim size. üç günlük ortalama Huobi token tutma miktarına göre otuz bir Aralık saat on dokuz ila üç Ocak iki bin yirmi iki saat on dokuz arasında günlük ortalama Huobi token miktarınıza göre en az üç yüz Huobi token tutmanız gerekiyor. elli dolarlık üst limit başvurunuz için. Burada tabii elli bin ve üst olursa da maksimum iki bin dolarlık başvuru yapabiliyorsunuz. Burada tabii size verilen miktar elli dolarlık olmuyor. Buna göre dağıtımla bir pay veriliyor. Diğer elli dolarlıkta da iki bin sekiz yüz seksen kişiye rastgele şekilde dağıtılmış oluyor buradaki elli dolarlık pay. O biraz daha çekiliş mantığında. İkincisi ise Huobi token tutanlara, yani H T token tutanlara tuttuğu miktarla orantılı ki en az üç yüz olmak zorunda. Bu ve üzerinde buna göre oranlayarak dağıtımı yapılıyor. Genel olarak birinci etkinliğe, yani diğer çekilişle olan etkinliğe katılmak daha az maliyetli. Yani beş on dolar bir komisyon maliyeti ödersiniz alım satım işlemleri yaptıktan sonra maksimum. elli dolar da o sırada cüzdanınızda bulunması yeterli. Etkinlik olduğu gün giriyorsunuz şu sayfaya.
Bunu aşağı açıklamalar kısmına linkini de koyarım. Bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfa açılıyor. Siz bir tane tuş var. Saat birde açılan bir tuş. Basıyorsunuz. Başvurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Bir buçukta da işlem bitiyor. Kazanıp kazanmadığınızı gene bu sayfadan görebiliyorsunuz. Bu şekilde Prime List başvurusunu yapabilirsiniz. Huobi Global'de bu dönemde ön satışlar çok ön plana çıkmaya başladı. O yüzden eğer üyeliğiniz yoksa aşağıda indirimli referans linkimizi bıraktık. Oradan girip üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tip ön satış ve kripto paralarla ilgili haberdar olmak istiyorsanız bizleri Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Hem ön satışlar hem diğer konularda aklınıza takılan soru ve görüşlerinizi de aşağıda yorumlar kısmında yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.